Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yürümek yasak challenge yapacağız arkadaşlar. Hiçbir şekilde e, şey yürüyemeyeceğiz. Yürürsek videoyu bitireceğiz. E, ve yanımda kuzenlerim var. E, Eylül ablam e, ve Gökalp var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu arada geçen çektiğimiz mister Mate videolarını izleyin.
Ha evet.
Bitirdik ve bir tane challenge videosu çektik. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Biz boşuna mı çekiyoruz? İzleyin izleyin.
Tamam Gökalp sakin.
Atmayın.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, ağacın yanına gelmek için e, tabii yürüdüm ama umarım sorun olmaz. Yani o, o kadar da olsun. Yoksa nasıl yürümeden yapacağız ki, değil mi? Şimdi şöyle bir şey yapmam gerekiyor benim arkadaşlar.
Şey yap, bot yapsana.
Evet, onu yapacağım işte. Benim de aklıma o geldi zaten.
Bu arada yürümedi. Sadece döndürdü. Belki yürümüş gibi gözükebilir orada.
Hiç yürümek yasak arkadaşlar yani bu challenge'ımızda. Yürüyemeyiz. Hemen bir tane bot yapıyorum. Şöyle de koyuyorum. Evet arkadaşlar, yani çok yürüyemiyoruz ama yani şu an yürümüş olmuyoruz aynen.
Şu an yürü, şu an yürümüş olmuyoruz. Ama böyle gece olunca şey gündüz falan yapmayacağız herhalde.
Arkadaşlar bu arada koşmak serbest mi? Biz sonuçta yürümeyeceğiz dedik değil mi?
Boş ver, koşmak da olmasın.
İyi tamam. Ama o zaman nasıl başka bir yerlere? Ma arkadaşlar o zaman oyunu bitirmek imkansız çünkü mesela hadi diyelim ki madene inmek. Aa, bir dakika, madene yürümeden de inebiliriz. Böyle altımıza doğru kazarız. Oradan maden çıkar. Değil mi?
Ya öyle olur mu ki? Uzun sürmez mi?
Yok, oluyor ya.
Aslında bot yerine başka bir şey yapsam, bisiklet, motor falan daha kolay olur.
Ama o modlarda oluyor.
Araba.
Bu olmuyor. Bu, bu Minecraft'ta olmuyor. Onun modları var.
Modlar <sighs> ya bir saatte kırılıyor. Şey çubuk falanla kırsana, bir şeyle kır.
Çubukla kırınca da aynı oluyor.
Kazma, kazma,
Kazma, ama kazmayla da olmuyor. Tahta ama tahta baltayla kırmamız gerekiyor. Zaten
tahta balta. <laughs>
onu yapacaktım. Arkadaşlar niye gelmiyor arkadaşlar? Heh.
Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız abone olup like atın.
Hemen istemiyorsanız da abone olup like atın. <laughs>
Atın siz. Sevdiyseniz de atın. Gelmesini istiyorsanız da atın.
Ha bak Gökalp.
İzlediyseniz de atın.
Ne yaptıysanız atın.
Neyse.
Ay ben kürek niye aldım ya?
Yani.
Benim aklım yok ya. Şunu da alalım. Bir tane bunu alalım.
Boşver, kürekle kalacağız ya.
Güzel.
Dur bir dakika. Şöyle yapalım bir.
Ama bunu sığdıramayız ki yeraltı.
Hayır hayır bunu sığdırmayacağız zaten. Ben bundan atlayacağım şimdi, tamam mı?
Ha.
Yürümedik şu an ama.
Dur bir dakika şey. Tekrar bineyim bir. Şuradan bir çekileyim. Ben çekilene kadar. Şöyle bir yan döneyim. Hah! İstediğim şeyi başardım arkadaşlar. Tam olarak başarmak denir mi bilmiyorum. Çünkü yanımızda tekne var diye inemiyorum.
Tekrar bir çek. Tekrar bir çek. Bu arada yürümedi.
Heh tamam, bu, bu, bu şekilde çok güzel olur.
Bu arada şu an yürümedi. Evet. Şimdi bu şimdi de yürümedi, düştü.
Arkadaşlar şimdi ta- ta- taş kazmaya e, çalışacağız.
Şimdi de yürümüyor var.
Vallahi abi yapılmıyor. Bir yerden sonra da bu arada kuzenlerime devredeceğim tabii ki. Altıma da blok koyarak çıkmayı düşünüyorum bu arada. Oradakileri kazarsak olmuyor değil mi?
Yaptıkça da topluyorsan. Bu arada böyle çok uzun sürmez mi?
Tamam bir dakika. Şimdilik dört tane yetmez ama ya. Arkadaşlar çok zorlayacak bu video bizi. Evet arkadaşlar beş saattir bir uğraşın sonunda e, ben yapa yapa şöyle de üstüme blok koya koya çıktım. He, şimdi ne yapalım? Şuraları bir kapatalım.
Şuna vursana ya, gitsin.
Gitmesin. Çok tatlı. Tekneye binelim. Biraz daha bunlardan kazalım eşya yapabilmemiz için. Arkadaşlar beş saat yani, bir de o kadar da zaten otuz altı şey toplayabildik. Ee, yarısında da yol çıkmada kullandığım için e, şey daha bu kadar kaldı yani, normalde bu kadar değil. Evet arkadaşlar öyle yani dediğim gibi.
beş saat.
Tam beş saat değil canım, beş saat. Yani lafın gelişi diyorum beş saat diye.
Ha. Lafın gelişi diyorsun.
Evet arkadaşlar. Ya çok zor, çok zor, çok zor.
Ben de öyle deyince şaşırdım. Lafın gelişi değil gerçek diyorsun zannettim.
<laughs> Neyse arkadaşlar şimdi hemen çubuk.
Bir şey diyeceğim. İnek çiftliği yapak mı yürümeden şey tekneyle?
Oho daha bu şeyde neler yapacağız sen. Sen merak etme.
Seri yap lan.
Seri yapacağım arkadaşlar bunu. Like atın like. Tek istediğim şey like ve abone. Siz onları yapın. Ben seri de yaparım, Meri de yaparım. Meri ne demek? Onu tam çözemedim ama neyse.
Bilmediğin şeyleri söylüyor olabilir misin?
Meri. Neyse arkadaşlar ocakta yapmış oldum. Sonuçta işe yarar yani. Yenir yani. Yenur.
Ya bir şey diyeceğim. Biz ne zaman madene gideceğiz? Ben onu o, olayı merak ediyorum. Ne yapıyorsun buraya? Su mu?
Yo şöyle eğlencesine kazar gibi.
Ya su yapsana.
Boş ver Gökalp, onları daha yapacağız. Neyse arkadaşlar.
Ya çiftlik kur ya.
Bu arada bu arada
Çok güzel olacak ya.
çiftlik Gökalp ama öncelikler var biliyorsun değil mi?
Tamam ya, iyi.
Hı, tamam.
Kendini buraya sıkıştırmış olmasın?
Evet evet öyle yapmışım zaten. Şöyle yapa yapa gitmek zorunda kalacağım. Aç ya neyse dur. Bunu halletmenin bir yolu var. Arkadaşlar şimdi zaten zar zor bir uğraştan sonra çıkarttım. Çıkarttım bir de daha şu, şuradan şöyle daha çıkartmanın yolunu buldum. Şimdi evet arkadaşlar ne yapalım ne yapalım. Ee,
Ya ben...
Madene ineceksin ya, madene inelim.
Evet ya ben onu çok merak ediyorum.
madene ineceğim zaten ama arkadaşlar bekleyin. Bakın şuradan demir bulma şansımız var, anlıyor musunuz?
Deminle şey. Ben o kadarını bilmiyorum valla.
Çok işe yarıyor. Elmas kırmam gerekiyor.
Ya şurada belki kazılmış bir yer vardı.
Demir.
Bak şurada belki orası maden açılıyor.
Yok ben zaten madene gireceğim.
Bu arada yerdeki şeyler ne?
Onlar işe yaramaz bir şey.
Yerdeki...
Bakır falan onlar çok işe yaramıyor.
Orada belki de, belki çok derindir. Bir baksana, merak ettim.
Yok öyle yerler çok derin olmuyor.
O sırada düşeriz ve bitmezdir.
Vallahi.
Öyle oluyormuş. Ama yürümeden nasıl ineceğim onu düşündün mü akıllı?
Ya inersin sen.
İnersin ya sanki ne var?
Ama orada şey falan bazen ben bir kere e, bir değişik bir marka e, bunu ayrıca
Arkadaşlar madeni kendim bulacağım. Kendim kendim. Siz merak etmeyin. Madeni bulduğumda bu arada ilk kim ister oynamayı?
ben ben ben
Tamam ben oynamayacaksın sen Gökalp.
Tamam, madene gittiğimizde Gökalp yalnız orada da e, bir botu kıralım. Geri e, envanterimizde dursun. Geri alırız. Tamam mı?
nasıl yürüyeceğiz?
Ben zaten buradan gideceğim. Suda yüzeceğim. Yürümeyeceğiz de.
Yüzmek yürümek olmuyor doğru ya. Yüzmek yürümek olmuyor.
Hayır, yüzmek yürümek olmasa bile zaten şu an elimizde bir botumuz olduğu için onunla rahatça gidebiliriz bak. Şu an etrafı araştırabilirim.
Hayır ben ona ben onu anla ben onu demiyorum. Madende botla gitmek zorunda kalmayacağız mı?
He, madende botla gideceğiz zaten.
Ya bu inek de duruyor hala ya.
Yine gidiyorsun canım, onun bize bir zararı yok da. Şarj azalıyor, çok hızlı azalıyor. Bak normal bir telefona göre arkadaşlar bu şarj az bir şarj değildir. Ama bu telefona göre öyledir. Neden? Çünkü çünkü çok hızlı gidiyor. Evet, o yüzden hızlı olmamız lazım Gökalp. Hemen ee, şunu düşün oldum.
Daha ev yapacağız, tarla yapacağız değil mi ilerleyen zaman?
Kar, karaya nasıl çık? Aa, ben var ya.
Neyse bir çözüm buluruz.
Kafam zehir gibi.
Çözüm bul bulacağız.
Buldum bile Gökalp, buldum. Şimdi yüzmek zaten yürümek değil.
Zıplamak, zıplamak veya zıp...
Yüzebiliyoruz. Bakın arkadaşlar.
Az önce bekle öyle ilerlettin ama yürümek olmuyor mu ilerle?
Heh. Ha?
Zıha zıplamak yürümek olmuyor doğru.
Evet.
Ama suda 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 ilerleyip zıpladığın için sorun olmaz.
Evet arkadaşlar şuradan botu alabileceğiz mi?
Botu kırıp al.
Alamazsak biz şey yaparız, bir çaresini buluruz.
Kırıp al sonra şey yetiştiremezsek böyle üstüne taş koya koya şöyle yol yap. Böyle ilk şöyle uzatmasına sonra şöyle yanlamasına.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Ben çok güzel bir şey buldum.
Ya şu altılı kır yüz.
Hayır. Yüzmek, bir dakika. Yüzmek, yürümek değildir. Bekle.
İşte zaten ben de onu diyorum. Kaç saattir.
O zaman altımızı niye kırmadık?
Evet ben de <laughs> altılı kır dedim ya az önce. Lan bu bizi sevdi herhalde.
Sen zekisin be adam. Bizle çiftleşmeye mi çalışıyor bu?
<laughs> Bu bizi sevdi bence. Bizi takip ediyor. Lan sen bunu işe...
Heh, arkadaşlar şimdi çıkacağım. Ama nasıl çıkacağım arkadaşlar? Şuraya bir çıkıp altıma blok koyacağım hemen.
Bu da bizim yaptığımız.
Ha, suda yüzdüm. Ha. Şimdi tekne envanterimde.
Aldın mı tekneyi?
Şimdi e, şey yüze yüze gittim.
Nasıl aldın lan? Ben görmedim. Ben görmedim aldığını.
Arkadaşlar bu arada öyle şey olur mu, yüzerken de ilerlemiyorsun falan filan derseniz.
O yüzmek.
Bak diyoruz ki yürümek, aynen.
Bir de zıplamak da yürümek değil.
Yüzmekle bir şey aynı değil. Aynen, zıplamak da yürümek değildir mesela. Koşmak da olabilirdi aslında ama o da çok kolaya kaçar. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. Öyle bir şey olursa.
Ya o yüzden koşmak ve yürümek yok.
Aynen, koşmak ve yürümek yok diyelim bari. O da daha çok zorlaştıracak ama sonradan kuralları değiştirebilirim.
Bu arada ineği attın. İnek bilsin gelsin yani.
Yemezse. Ya yine boş ver ya.
Ama şimdi daha sevmeye başlamışken gitti.
Boş ver yine. Ben de onu az önce çok seviyordum ama artık sinirliyim.
Neden?
Çünkü o inek yakınıma gelip çiftleşmeye çalıştı. Ama ben buradan nasıl ineceğim?
Bota, botlu atla.
Ha tabii. Ne? Tamam, aferin aferin. Çok iyi fikirler buluyorsun Gökalp. Gökalp olmasa yapamazdık arkadaşlar ve hemen çıkıp artık e, Gökalp Bey'in istediği şeyi, yani madeni yapıyoruz.
Maden. Bye. Sonra da o yere atla.
Ee, evet yine aynı sorunlarla karşılaşmak zorundayız zaten. Heh bak. Lan oğlum. Alem alem alem. Neyse.
Şimdi tekneyi de kırman gerekecek.
He doğru, zaten altta onu kullanacağız.
Atlarda su var mıdır? Lavda yüzemez değil mi?
Ee, sanırım bir sorunumuz var Gökalp.
Zıplaya zıplaya git. Öyle bir şey de olamaz.
Olmaz ki.
İlerlemiş olur şöyle. Tamam bir daha yap. Başka işaremiz yok.
Bir daha nasıl yapacağım? Ağaç yok yakınlarda. Bir dakika, bir dakika.
Neyse kaza kaza git. Bir, bir çözüm buluruz biz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çözüm bulmamıza gerek yok.
Ah! Ben de onu diyecektim. İşte bu. Çok zekiyiz be biz. Oradaki de kır. İlerlet şöyle. Olmaz mı? Yandan yandan şöyle ilerlet.
Ama yine yürümüş olacağız ya.
Aa doğru ya.
Çok zorlaştırdık ya.
Tamam sen madene git sen.
Evet arkadaşlar, Gökalp ile aklımıza beş saatten beri düşünemediğimiz bir şey geldi. Ya biz şöyle dönünce alabiliyormuşuz arkadaşlar. Gökalp, bunu neden düşünmedik?
Ya kaç saat yani kaç dakika uğraştık. Sadece kendimizi şu tarafa döndürmemiz gerekiyormuş ya arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben inanamıyorum ya. Ya ben bu seriyi devam ettirmem sanırım ya. Bu ne arkadaşlar? Böyle saçma şey olabilir mi ya? Oyunu bitirelim diyoruz. Oyunun yarısına bile gelemedik.
Aa boş ver. Biz zoru yap yapacağız bak. Biz zoru yapacağız. Tamam mı?
Oğlum oğlum.
Ya buraya getirdin şeyi. Abi şimdi yine mi alamayacağız? Yapma bence. Ben korkuyorum.
Aldık.
Yürümeden hem de. Bence bir saat sürecek.
Meşalemiz yok. Ama yürümeden de yapamayız ki. İmkansız meşale. Neyse altta illa lav falan vardır değil mi? Onlar bize ışık yapar.
Lavda yüzebilir miyiz aslında?
Hayır lavda yüzemem.
Yüzemeyiz de tekneyle gidelim.
Hayır lavda şey yapmama gerek yok.
Tekneyle gidebilir.
Aa demir. Evet arkadaşlar demir.
Ne işe yarıyor?
Demir var ya Minecraft'ta en ama en çok işe yarayan şeylerden biri. Tamam arkadaşlar. Ee, tam çok süper. Çok süper. Çok süper abi. Bekle. Tekne nerede Gökalp?
Ben o sırada bir ta ben o sırada bir kere bir tane oyundaki bir sesi çıkartıyor olduğu için bilmiyorum.
Gökalp. Ha.
Lan neden olmadı şimdi? Sen az önce ilerledin mi bana mı öyle geldi?
İlerlemedim. Şundan şuna çıktım. İlerlemiş sayılmıyorum arkadaşlar. Videoyu izleyebilirsiniz dikkatlice. Gökalp yanlış görmüş.
Ya ne bileyim işe yarıyor?
Oğlum oğlum.
Lan?
Gördün mü yalnız mantıklı şeyi? Ama abin yapıyor ya. Bu işi yapıyor ya. Cidden abim bu işi yapıyor ya. Ya abim kral ya. Arkadaşlar biz şimdi öldük madene. Çok kötü bir yerden başlattı. Olduğumuz yerin altından tekrar kazmaya başlıyoruz. Çok sinir bozucu.
Ya direkt şu yanları kırsan ne olur, kırmasan ne olur. Düşerken altına tekneyi koysana bazı videolarda.
Ah yaptık. Geldik Gökalp. Gerisi sende abim. Abim derken abim derler ya. Şakasına diyorum.
Ya gündüz yapak mı? Belki buralarda. Ama buralarda
Buralarda gündüz yapsan da bir şey ama ama benim bir işim var işte.
demir var. Demir var.
Aynen o demiri almak. Ondan sonra sana vereceğim.
Ne işe yarayacak demir?
Okey. Elması de, sadece demir kazmayla kazabiliyorsun Gökalp bu oyunda. Biliyor muydun?
Şibidi dop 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 yes. Ya ben nereden bileyim, oynuyor muyum sanki? İlerlemeden buraya nasıl gideceğiz?
Gökalp değişik sesler çıkartma. Seyredenler rahatsız olabilir. Yorumlara yazın arkadaşlar. Oluyor musunuz, olmuyor musunuz?
Ben ne yaptım sanki ya?
Tamam. Bir şey yapmadım. Tıp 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 tıp.
Sen de yapıyorsun. Arada sırada sen de yapıyorsun.
Fark etmedi. Özür dilerim. Ya ben hareket edeceğim artık. Zaten video on yedi dakika olmuş arkadaşlar.
Yapma.
Artık arkadaşlar.
Ver ben de ver. Ben oynayayım.
Artık arkadaşlar.
Ben şöyle oynayayım.
O demirleri alabilecek misin?
Arkadaşlar ben de.
Şu an Gökalp'in elinde arkadaşlar.
Ben de.
Gökalp'i izliyoruz.
Ben de aldım.
Aldın mı o demirleri? En son bizde üç tam almış gibi bir şey olmuşsun. Şimdi bak tekneden çıkman gerekiyor Gökalp'cığım bir çık.
E bekle şuraları kırar şey.
Şeyle kır bence onu.
Doğru.
Bak şundan bir çık ama. Yoksa çıkamayacaksın hiç. Hı. Şimdi o şeyi kır, botu kır, daha iyi bir yere koy. Yukarılara koy.
Lan tekneye bindim.
Bir, birkaç kez tıklaman gerekiyor Gökalp. Ya inip, inip, inip.
Nasıl ineceğiz?
Ver bak yapayım mı?
Ha.
Onu yapayım mı? Onu yapayım mı?
Lan. Ya arkadaşlar çok zormuş ya. Burada zombi falan da vardı şimdi.
Vardır illa da. İşte sonuçta Gökalp yürümeden diyoruz ya yine. Tamam halledeceğim, halledeceğim, halledeceğim. Oğlum, oğlum, oğlum. Abin halledemiyor. Arkadaşlar videoyu beğenin.
Oğlum.
Çünkü bu buradan sonra hareket edebilirim bilmiyorum. Like atıp abone olun.